Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Neval Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Özel bir firmada, özel sektörde bir firmada tasarım süreç mimarı olarak çalışıyorum. Evliyim, 15 yaşında bir oğlum var.
Ah, Allah bağışlasın, ne kadar güzel.
Evet. Onun dışında 9 Eylül Güzel Sanatlar mezunuyum. O yüzden sanatın her dalıyla ilgileniyorum. Resim, tiyatro vesaire. Öyle.
Çok hoş. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi ama durumsal. <laughs>
Durumsa, ya buradaki değil, normalini soruyorum zaten.
Normalde iyi. Çağrışım kelimeleri falan severim. Yeni kelime öğrenmeyi severim.
Çok güzel. E daha ne olsun?
Yani eşimle geldim.
Yalnız mı geldiniz? Eşinizle gel. Nerede eşiniz? Aa, merhaba. Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Neval Hanım'a güvendiğinizi düşünüyorum. Başka şansınızın da olmadığına eminim <laughs> zaten. <laughs> Harikulade. Peki 8100 puanı geçeceğiz Neval Hanım. Aslında geçilebilir bir puan. 17 harf var kullanabileceğimiz. Ben yeterli bir sayı olduğunu düşünüyorum 17'nin. Umarım ayağımız kaymaz.
İnşallah.
Demin acık zorlandık da bilirken o oralardan daha rahat geçeriz diye umut ediyorum.
Evet. Umarım.
Hadi bakalım başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Lokanta veya restoranda yemek hazırlayan kişi.
Aşçı.
Aşçı doğru cevap. Yine dört harfli İngilizce kökenli bir sözcük. Bakalım. Manyetik bir bant üzerine sesleri kaydeden ve okuyan aygıt.
Teyp.
Tape doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Bir sıfat sormaya karar vermiş editör. Bakalım. Yaşına uymayan davranışlarda bulunan, delişmen. Sakin.
Harf alayım.
Aldık bir tane. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. P.
Hoppa.
Hoppa doğru cevap. Orada hayatınızı kurtardığımı fark etmişsinizdir umarım.
<laughs> Evet.
Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir sözcük hayvanlar aleminden geliyor. Gelsin bakalım. Dişi atla erkek eşeğin çiftleşmesinden doğan melez hayvan.
Harf alayım.
Aldık hadi bir tane. Biliyorsunuz ama bunu. Bundan sonra yola nelerle devam edeceğiz?
Katır.
Katır doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Fransızca kökenli matematikten geliyor. Gelsin, biz hazırız. Bir metrenin milyonda biri.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. İ.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık. M.
Milim.
Hayır, daha küçük. Daha küçük, daha küçük.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. O.
Min bastım.
Hayır. Neval Hanım ya.
Milim, mil, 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 mil,
Biliyorsunuz aslında. Daha bu mikron doğru cevap.
mikron.
Mikron doğru cevabıyla bir başka soruya geçtik. Farsça kökenli yine 6 harfli. Bakalım soruya. Haşlanmış yiyeceklerin sıvılarını süzmek için kullanılan delikli, genellikle yuvarlak biçimli mutfak kabı.
Kevgir.
Kevgir doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük matematikten geliyor. Bakalım. Teoremler veya kurallar yardımıyla çözülmesi istenen soru.
Harf alayım.
Buyursunlar. Basit düşünün.
Harf alayım.
Peki hadi alın.
Problem.
Problem doğru cevap. Boşuna aldınız harf Neval Hanım.
Evet, farkındayım.
Yarışmanın tam ortasındayız şu an.
Çok daha derin düşününce <laughs> basit, evet.
Evet, biraz dolana dolana gidiyoruz. Hep öyle oluyor ama. 2900 puanımız var. Şu an yarışmanın tam ortasındayız.
Hmm,
2 dakika 35 saniyede süremiz var. Bence gayet iyi bir süre. 9 harf var hala kullanabileceğimiz.
tamam.
Buraya kadar da 8 harf kullandık.
Okey.
Hallederiz diye düşünüyorum.
Umarım.
Hadi bakalım, devam ediyorum. Yine 7 harfli bir cevap isteyeceğiz. Türkçe kökenli yapım eki almış bir sözcük. Bakalım nasıl sormuşuz. Göz önünde olan, bulunulan yer, çevre anlamına gelen bir tabir.
Mastarla mı bitiyordu? Yok.
Yok, hiç alakası yok.
Harf alayım.
Yapım eki var. Harf aldık. T.
Ortada.
Gibi bir şey.
Orta,
Ha. Nokta nokta yer.
ortalık.
Ortalık doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz. Şimdi. Sahip olduğu şeye razı olmak. Daha fazlasını istememek. Kanaat etmek.
Hmm.
Kanaat etmek.
Kanaatkar değil.
Yok.
Kanaat var çünkü soruda.
Tabii efendim.
Bu harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Müteva
Yok.
sahip olduğu şeye razı olmak, daha fazla istemek, kanaat etmek. Tok gözlü değil.
Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık, bir tane daha aldık. Heh. Ne?
Yeterli yok. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Heh.
Yetinme. Yetinmek.
Yetinmek doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Fransızca kökenli fizikten geliyor. Vay, bayağı bilimsel gidiyoruz bugün. Bakalım. Bir maddede sayısız miktarda serbest elektronun bir araya gelerek hareket etmesiyle ortaya çıkan enerji türü.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Elektrik.
Elektrik doğru cevap. 9 harflere geçtik. Birleşik bir kelime soruyoruz ilk olarak. Bakalım soruya. Kavun içiyle pembe arası bir renk.
Yavru ağzı.
Yavru ağzı doğru cevap. Yine 9 harfli tek kelime mastarla bitiyor ve mecaz anlam. Gelsin bakalım. Mecaz olarak hem sorumluluk almak hem de destek vermek anlamlarında kullanılan söz.
Mecaz olarak hem sorumluluk almak hem de destek vermek. Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. Z.
Omuz atmak.
Gibi bir şey. Tek kelime yapın onu.
Omuzlama. Omuzlamak.
Omuzlamak doğru cevap. 10 harflere geçtik. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz ilk cevap. Gelsin bakalım soru. Gerçekleştirilmesi tasarlanan ilk düşünce işe yaramadığında uygulamaya konulmak üzere hazırlanan diğer seçenek.
B planı.
O az kaldı.
Alternatif.
Yok yok, güzel. O hayır.
B planı yapmak.
Yani kısa oldu ya.
Hı.
Onu yine öyle bir B yok efendim.
B planlama. B plan. Ha, planlamak. Gerçekten tası düşüncesi.
Hayır yani
Diğer seçenek.
ilk düşünce hayır.
Alternatif.
Tasarlanan ilk düşünce işe yaramamış.
Hı hı.
Bu
B planı değil.
hala B diyorsunuz. Yok diyorum.
D diyorum.
İlk düşünce işe yaramamış.
Üzgün alkış geliyor.
Ay tövbeler olsun. İlk düşünce işe yaramamış. Bu vay be Neval Hanım, ikinci plan ya.
İkinci plan. Ha, B ne yani?
Ah be. Gerçekten hiç hak ettiğimiz bir yer miydi şu üzgün alkışı ya? Ah be.
Çağıra çağıra geldi.
Vallahi. Son sorumuz iki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Düşüncesiyle kılavuzluk etmek. Konuyu aydınlatıcı düşünceler söylemek.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T güzel yerden geldi. Böyle o konuya nokta nokta.
Fikir yok.
Aydınlatıcı düşünceler söylemek.
Aydınlatmak.
İki kelime.
Aydınlatma yok.
Nasıl, sakin ol.
Zihin.
Nasıl aydınlatılır? Mesela bir yer karanlık.
Hı hı.
Nasıl aydınlatılır?
Işık tutmak.
Işık tutmak doğru cevap. Ah be. Çok vallahi kıyısından döndük Neval Hanım. Harika da yarıştınız. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bakalım belki en iyi ikincilik, belki ayağınız alıştı.
Belki.
Tekrar <laughs> karşılaşırız. Bir daha görüşeceğimize eminim. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hanımlar beyler, Neval Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.